Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle köyde bir günümüzü çekiyoruz. Şöyle ateş yaktık. Annem bir şeyler yapacak. Burada da semaver var. Şöyle e, odun kesiyoruz, pallıyoruz. Burası odun kestiğimiz yer. Burada bir şeyler yapalım dedik. Etrafı göstereyim ben size hemen. Böyle. Burada odunları kestik. Burayı doldurduk. Gidecekmişik, bir melekçek söz verdi. Evet, burada da babaannem var. Selam ver babaanne.
He, Selamun aleyküm.
Videoya çok emek veriyoruz. Babaanne beğenin de videoyu. Desene. Neyse, babaannem utandı herhalde canım babaannem. Bunları keseceğiz. Buradakileri pallıyoruz. O Roma atıyoruz. Bunları da odun motoru ile keseceğiz. Burada da çakıl var. Şöyle. Anne ne yapacaksın?
Bizim kurtlar.
Bunlar da köy işi yapacakmış.
Köy işi yapacağım. Yani köyde insanların yaptığı şeyler budur zaten.
Yo, benim işim yok be.
Ee, bunlardan ne yapacaksın demek istedim.
Bak işte.
Videoda gösterecekmiş arkadaşlar. Merak edin diyor. Evet. Yağımızı attık. Semaver yanıyor. Evet arkadaşlar, annemin yaptığı şeyin e, malzemeleri nereden aldığını göstereceğim şimdi. Domates vardı, patlıcan vardı, biber vardı. Bir de sarımsak vardı. E, seramızdan aldı. Malzemeleri, domatesi, patlıcanı ve biberi. Böyle fazla sıcak. Buralardan almış, buradan toplamış. Ee, tabii olmayan da var, çürüyen de var. Mesela şunlar çok sıcak veya kurtlardan dolayı çürümüşler. Sebebini ben de bilmiyorum aslında. Ee, salatalıklar vardı. Bir ara göstermiştim tabii, bu zaman daha yeni oluyorlardı. Yeşilliklerdi. Salatalıklar küçücük. Çok tatlılar.
Ee, sıra biberlerin buraya geldik. Biberlerin olduğu yere geldik. Biberler de böyle. Çok tatlılar bu arada ya. Ben biber sevmezdim normalde önce de. Biber sever olduk şimdi. Böyle biberlerimiz de. Salataların çoğu tohumluk olmuş ama işte bazıları duruyor hala. Mesela şunlar tohumluk salata olmuş artık. Sanırım babaannem şey yapıyordu onları benim bildiğim kadarıyla. Topluyor, kesiyor. Ee, içindeki çekirdeklerini kurutuyordu güneşte. Biberler. İşte tohumluk salatalar. Bu tohumluk olmaya hazırlanmış bir şekilde herhalde. Ee, burada da dolma biberleri var. Daha minnoşlar, küçücükler. Olmuşları da var tabi. Dolma biberi de ben çok güzel yaparım ha. Allah. Evde en iyi yapan insan benim dolma biber. Olmamış domatesler. Olmamışlar daha. Çocuklar. Burada da küçük biberler var. Bunların ismi neydi bilmiyorum ama turşusu oluyor yani. Bakın. Bunlardan var. İsmini gerçekten bilmiyorum. Belki siz biliyorsunuzdur. Yazın yorumlara, öğrenmiş olalım biz de. Ee, gösterdiğim yer sera. Burası bizim seramız. Bir tane bundan önceki videomda da zaten serayı detaylı bir şekilde göstermiştim. Bayağı. Bu hortumla suluyorlar işte. Buradakiler daha sabah falan sulanmış herhalde sera. Çünkü nemli gibi toprak, bilmiyorum. Çok sıcak hava. Hele seranın işi çok sıcak zaten bunlar bu, yani Allah'ın işi nasıl dayanıyorlarsa. Evet arkadaşlar, sera zaten bu kadar. Ben e, annemin yaptığı şeyin tülünün malzemeleri nereden aldığını göstermek istedim. Şimdi geçelim bakalım odun pallanan yere. Evet, şimdi çayı demleyeceğiz. Su kaynamış.
Bırak bunu. Ya yatıp bu şunu be.
Çok güzel oluyor semaverde çay. Burada da işte türlü var. Domatesleri dağıtmamışlar ama atacaklar. Çok güzel koktu ha. Ateş. Bu da benim köpeğim Ateş. Pati ver oğlum. Pati ver. Pati ver pati. Elimde yemek kokuyor. Pati ver. Pati ver. Oğlum pati versene. Pati verdi. Suyumuzu da koyduk.
Tamam kullanma.
Daha istiyorsunuz.
O da.
Getireyim mi su? Getirdi işte Öznur.
O soğuk su.
Ben gidiyorum.
Hangi atlayanlar?
Odun pallıyorlar. Burada babam, babaannem ve büyük babam.
O anca uşak kalabalığı var. Sesli mes.
Domates satılmış. Mis gibi oldu valla. Çok güzel gözüküyor değil mi yenge? Ses sesini duymadılar ama.
Evet.
Heh. Sinirlenme ya. Beni mi döveceksin?
Sopa için. Allah.
Çok güzel gözüküyor valla.
İşte amına koyayım. Et, et bul bidonu koyuyorduk.
Kediler yatıyor.
Adam ona bakarken
Pisi pisi. Bu kediye ben balkonda bakmıştım.
taşıdığı bidonları taşırken şey yaptı.
Babaannemden habersiz gel. Bak benim bile... Ay, çok korkuyorlar ya. Ateş sakın o kedilere bir şey yapma.
Ters, ters, ters.
Gel Ateş gel. Bu kedi sanırım hasta.
Hiç fark etti mi? Ben bu kadar
Ateş yatıyoruz. Şimdi dama gideyim bir ya. Dama gidelim. Gel Ateş beraber gidelim.
Bağlandı mı peki?
Özgür gel hadi, inekler senin, sen tanıt bize değil mi inekleri?
Ay.
Hadi gel gel. Ne demek hayır? Ne demek hayır?
Şöyle. Kapıyı açacağım.
Mert de gidiyor. <laughs> Mert el salla. El salla. Evet şimdi direkt giriyorum arkadaşlar ama videoyu hiç durdurmadan. Özür ışık yanmıyor değil mi gerçi? Evet. Biraz karanlık ama inekler burada. Bu da yeni şey bızladı. Nerede Özür bızası? Ara o burada. Neydi bunun ismi?
Gülçiçek.
Gülçiçek koymuşlar. Bunun ismi Pınar. Bunun ismi ne?
Park.
Faruk. Bunun ismi Gülçiçek. Üç tane de burada, hepsi de kız ha. Bunun ismi neydi?
Hangisi?
Ne?
Hangisi?
Bunun.
Şey.
Çiçek. Ee, bunun ismi ne?
Ceylan.
Ceyda mı?
Ceylan.
Ceylan'dır. Çok ses çıkıyor ya, duymuyor musun? Bu en arkadakinin ismi ne?
Lale.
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 Bu kadar arkadaşlar. Öznur. At bakayım. Aa sakin ol. Manyak. Çok tatlı ya. Allah'ım. <laughs> Evet çıkalım mı artık Öznur? Yemek yiyorlar. Rahatsız etmeyelim. Ee, çok sıcak olduğu için böyle bir kapı koymuşlar.
Güzel değil mi?
Buzu arada buralarda gezebiliyor. Böyle burası da. Buraya bir tane keçi vardı. Onu kurbanla kestik. Tüh.
Burada şey yapıyorlar. Ee, ot çentiyorlar inekler için. Şunu aç Öznur onu.
Videomda kapatıyor.
Aç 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 göstereceğim. Açalım bir arkadaşlar.
Şey.
Heh, açıldı. Bunu otu buraya koyuyorlar. Bunun ismi neydi? Bunun bir ismi vardı. İsmini unuttuk neyse. Şuradan bir şey koysana. Şunlardan keselim.
Al bunu.
Koy. Evet şimdi koy onu. Heh. Bunu tabii dolduruyorlar. Biz şimdi göstermek amaçlı yapıyoruz. Bunu dolduruyorlar. Bunu böyle getiriyorlar. Böyle kesiyorlar. Getir Öznur. Tek elle zor oluyor o yüzden. Evet böyle. Yeter Öznur, <laughs> tamam. Böyle. Geri de sakatlık olmasın diye. Kapat Öznur.
Bir tane kedi var.
Geri de sakatlık olmasın diye
Şimdi aldım bu kedi beni bırakmıyor.
kapatıyorlar.
Beni seviyor.
Seni seviyor mu?
Yeter. Orada.
Yetmez.
Ver.
Tamam yeter. Evet böyle arkadaşlar. Bunu böyle kesiyorlar. Ee, burayı da ineklerin dışkısını kemberesine atıyoruz. Kembereyi alıyoruz. Bahçeye atıyoruz. Kullanıyoruz. Öyle tavuklar geziyor komşunun. Bizim değil, bizimkiler şeyde. Kümesteler, biz çıkartmıyoruz.
Çıkardım.
Çıkarttınız mı? Kim çıkarttı?
Bak.
Kedi. Aa, minnoş kedi.
Minnoş. Beni, beni seviyor.
Minnoş gel. Gel. Pis. Kavurma, kavurma vermiştik biz buna. Gel. Pis, pis, pis. Aa, bu korkmuyor mu?
Korkmuyor. Kucağında bir alır.
Ay çok tatlı bu.
Gel. Benim, benim.
O kedinin sahibi var.
Biz bunu Luna kim?
Reyhanlarımız. Reyhan süt veriyormuş.
Ay Mert çek ayağını. Ayağını çek.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Mert ayağını çek, videoyu çekeceğim.
Beni çekiyor ya.
Yat bakayım, yat yat. Ay. Üstüm pissin. Ay kediye bak sen. Çok tatlı bu. Bizim köyde çok kedi var. Çok aşırı derecede kedi var. Ama hiçbiri böyle şey yapmıyor, yanaşmıyor insana. O yüzden çok şaşırdım. Benim de evde bir tane kedim var. Zaten kanal onun üzerine. Onun için açtım bu kanalı. Böyle köye geldiğimde köyü çekerim diye devam ettirdim. Gayet de izlenmese bile ileride izlerim anı olarak. Şuna bak şuna. Şuna bak şuna. Ay. Hoşlandı. Çok hoşlandı. Ben bunu biraz seveyim. Videoda bu fazla uzun kalmasın. Çık. Çıkıyorum ben. Hadi görüşürüz. Devam edeceğiz videoya. Çok lezzetli görünmüyor mu ama? Ben normal türlü yemeğini de çok seviyorum ha.
İyi tamam.
Üniversitesine
Şöyle bak. Aha. Gördün mü? Eda,
Evet arkadaşlar, misir almaya gidiyoruz, misiri. Ben bunun için de misir vermiş. Mert de burada kendini süslüyor. Misir alacağız. Almaya gidelim bir. Durduruyorum falan ama çok iş söylendiği için. O yüzden. Bağlı ev bizim köydeki ev. Burada burayı da temizlemedik ama neyse. Evet, misir buradaymış. Hop. Aynen öyle. Alalım misiri. Közde misir yapacağız.
Hani sizin çatalınız kaşığınız nerede?
Evet. Şimdi yaptık.
Vardı burada çatal kaşık.
Yiyeceğiz inşallah gelirse millet.
Şey getir.
Nasıl gözüküyor büyük baba?
Ha?
Nasıl gözüküyor?
Çok güzel.
Değil mi? Çok lezzetli gözüküyor.
Bak. Bak içinizde bir tane aşçı olması ne iyi, değil mi?
Ben yiyeceğim.
Evet, annem aşçı.
Gurur duyuyor Gülay var.
Vallahi ya. <laughs> En sevdiği gelini.
Ne oldu? Ne?
Hadi yiyelim şunu ya.
Hadi hadi.
Ben yiyeceğim.
Hadi ya.
Orada semaver doluyor.
Hepsini yiyeceğim.
<laughs>
Beni çekme Hilal. Paylaştırmam valla.
Paylaşacağım ama. Ben çipsi bırak.
Bir tane aldım.
Hah, içine düşürdün cips.
Bir şey diyeceğim babaanne.
Cipsili şey oldu. Hadi babaanne gelin.
Vallahi.
Ben hiçbir zaman hiç kimseyi kimsenin kıyasını
Yiyeceğim mi?
Hadi.
değil. Akla etmeyin bence.
Vallahi tek biz yiyoruz. Çok güzel.
Isıcayla yiyin. Çayları da koyuyorlar.
Vallahi Mert biz tek acıkmıştık değil mi?
Ama öbür
Yenge sen niye öyle
Tek biz açık. Tek biz acıkmıştık.
türlü vursan bak daha kat kat gidecek bak yanına.
Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel yapmış annem.
Ha? Bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Görüyor musun?
Buradan bir atsana Hilal.
Atarız. Atayım hatta hemen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunun yanına bir de soğan olacak.
Oruç tuttun bu be.
Oruç mu tuttum bir baba?
Ben susacağım.
Sen hakikaten hiçbir şey yemedin mi?
Hadi dur. Ben yemiyorum ya.
Ye ye.
Et be.
Ben yemiyorum. Benim midem ağrıyor. Ben onu yersem.
Çok sıcaktı. Şöyle koyar mısın?
Kayacağım.
Gülay dikkat et. Gülay. E, Hilal arkana bak Hilal.
Orada, orada bak şey yapar.
Hülya yüzümü çekeceksin o videoyu.
Misirler de bize kaldı. Allah. Yenge komik bir şey mi var? Video çekiyoruz şurada. Allah Allah. Bunlar da yandım.
Ben atamam ben böyle.
Şunu şuraya çek Öznur. Bak bu oldu. Koş, bunu koyabileceğimiz bir şey getir. Koş. Bak şuradaki kabı getir.
Mert Özgür arkanda beyaz kap var.
Kaplan.
Şunları alayım arkadaşlar ben bir.
Yiyeceğim mi?
Evet. Patates de attık. Pataka da attık. Çok duman geliyor. Gözüm yandı.
Küt küt oldu. Bu da Ben gidiyorum.
Karpuz yiyor onları. Özgür ya bana mı bırakacaksın bunu?
O zaman sonra.
Şöyle şu bu da pişmiş mi? Çok sıcak. Bence bunu da alalım artık.
Ne
Ah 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 ah. Çok sıcak.
Hı?
Sakin kavga ediyorlar.
Aşağı şeyde bakacak kapıda.
Burada da semaverden kalmış. Heh. Yani bak bakalım nasıl yapmış.
Ama şunu al hani.
Semaver. Çay da bitmiş ha. Vallahi bu misiller
Dede bana geçen çöpünü attı.
olmadı, ben anlamadım ya. Yapamadık ya. Of. Neyse.
Parasından. Benim oğlum var dedi. Dedi, on numara dedi çocuk dedi.
Olmuş mu anne?
Ne diyor, nane mi yok?
Anne misiller olmuş mu?
Ey.
Babaanne nasıl olmuş misiller?
Tavuklar kimin ya ya?
Çok güzel.
Kara tavuklar kimin ya?
Misir yemedin ki sen daha. Babaanneme misir verelim hemen. Al.
Çok güzel. Birini de yumuşak. Karpuzu.
Babaanne.
Yani şiş.
Al bakalım misir.
Şu mu iyi?
Vallahi hangisi iyi bilmiyorum. Oldu ama bir şekilde.
İyi.
Tadı kaçmış ki.
Karpuz buz yumuşak.
Bunu, bunu da ben yiyeyim bak. Ay çok sıcak.
Isınıyor.
Odun da süsle.
Başka bir kedi daha.
Onu atıverdim içine.
Daha çok işimiz var ya.
İlk önce ben attım, sonra Ömür geldi.
Vallahi çok işimiz var daha.
Sonra İlal ablam, sonra Ömür.
Değil mi Ateş? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar video yeter. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.